Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından birinci dereceden denklemler köşe taşı 1'deyiz. Arkadaşlar önce birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde bilinmeyen yerine biz genellikle x kullanırız. Ve bu x'e de arkadaşlar denklemin kökü deriz. Tamam. Sorularımıza bakalım. Sorular üstünde daha iyi anlayacağız. Şimdi bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Çözüm kümesini bulmak için önce x değerini bulmamız lazım. 4x arkadaşlar sol tarafta kalsın. Sağda 17 var. Eksi 7 de karşıya geçsin. Artı 7 diye geçer karşıya geçtiğinde. 4x eşittir 17 artı 7 24 yapacak. Her iki tarafı 4'e bölelim. X buradan 6 bulunur. Yalnız bana çözüm kümesi soruluyor arkadaşlar. O yüzden ben Ç diyorum. Bakın çözüm kümesi bu şekilde ifade edilir. Devam edelim. Evet, bu denklemin kökü kaçtır deniliyor. 6x'i sol tarafta bırakıyorum. 21 var sağda. 3 sağa geçerse eksi 3 diye geçer. Her iki tarafı arkadaşlar 6'ya bölüyorum. X buradan 3 olarak çıkar. Bana denklemin kökü kaçtır denildiği için sadece bu şekilde ifade etmem doğru olacaktır. Devam edelim. Evet, eksi 3a artı 5 eşittir 20 denkleminin çözüm kümesi kaçtır? Burada arkadaşlar görüyorsunuz bilinmeyen a. Ben o yüzden eksi 3a'yı sol tarafta bırakıyorum. 5'i karşıya atıyorum arkadaşlar. 20'den 5 çıktı, burası 15. Bana a lazım. A'nın önünde de eksi 3 yazdığı için her iki tarafı eksi 3'e bölüyorum. Buradan arkadaşlar 15'i eksi 3'e bölersek a buradan eksi 5 yapar. Bana çözüm kümesi soruluyor. Ç yazıyorum. Çözüm kümesini bu şekilde ifade ediyoruz. Devam edelim. K bir reel sayı olmak üzere 2x artı k eşittir 12 denkleminin kökü 8 olduğuna göre k kaçtır deniliyor. Denklemin kökü yani zaten x bize ne olarak verilmiş? 8 olarak verilmiş. 2 kere 8 diyorum. Artı k eşittir 12. Burası 16 yaptı.
K'yı burada yalnız bırakıyorum arkadaşlar. 16'yı karşıya atıyorum. 12'den 16 normal şartlarda çıkmayacağına göre K karşımıza kaç olarak çıkacak? Eksi 4 olarak çıkacak arkadaşlar. Bunu böyle söylememin sebebi bazı arkadaşlarımız eksi artı toplama çıkarmalarda kafası karışıyor. Aklınıza 12'nin 16'dan çıkmayacağı gelsin ve cevabınızın arkadaşlar negatif olacağını buradan çok rahatlıkla anlarsınız. Devam edelim. Aşağıda okul çıkışında bahçede öğrencileri bekleyen 5 özdeş servis aracı veriliyor. Arkadaşlar bu servis araçları özdeş oldukları için her şeyleri tıpatıp birbirinin aynısı. Ard arda duran iki servis aracı arasından 3 metre uzaklık bulunmaktadır. En öndeki aracın ön ucu ile en arkadaki aracın arka ucu arasındaki uzaklık görüyorsunuz. Bakın 36 metre olduğuna göre bir aracın genişliği kaç metredir? Ben şimdi arkadaşlar bir aracın genişliğine x metre diyeceğim. Şöyle. O zaman bu araçlar özdeş olduğuna göre hepsinin genişliği ne olacak? X olacak. Bakın şöyle yapıyorum. Ve iki araç arası mesafe 3 metre. Bakın şurası. Şimdi arkadaşlar en öndeki aracın ön ucu ile en arkadaki aracın arka ucunun arasındaki uzaklık 36 metre. O zaman burada bakın toplam araçların genişliği kaç tane x yapıyor? 5x yapıyor. Her iki araç arası 3 metre ya. Kaç tane 3 metre var? 1, 2, 3, 4. 4 kere 3 diyebiliriz. Bunları topladığımızda bize neyi verecek? 36 metreyi. Düzenleyelim. 12'yi karşıya attım. Eksi 12 diye geçti. 36'dan 12'yi çıkardık 24. Her iki tarafı kaça böleceğim? 5'e böleceğim. 24 5'e bölünmüyor arkadaşlar. O yüzden şöyle bir hesaplama yapmam lazım. Şimdi 4 5'e bölünmüyor. Buraya virgül atıp buraya 0 atacağım. 45'e bölündüğünde ne yapacak? 8 yapacak. Demek ki arkadaşlar bir aracın genişliği 4,8 metreymiş. Devam edelim. Bakın değişik bir sorumuz var. Beraber inceleyelim. Semiha evde bulunan her biri 12 santim yüksekliğinde 6 özdeş bardağı birinci şekildeki gibi iç içe koyduğunda üst üste olan her iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık x artı 1 santim oluyor. Her biri 19 santim olan, her biri 19 santim yüksekliğinde 4 özdeş bardağı ikinci şekildeki gibi iç içe koyduğunda iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık x artı 4 santim oluyor.
Son durumda elde edilen iki şeklin yüksekliği eşit olduğuna göre x kaçtır demiş. Arkadaşlar son durumda görüyoruz iki şeklin yüksekliği birbirine eşit. Şimdi bakın ne yapacağım. Birinci şekilde iç içe geçmiş 6 tane özdeş bardak var. Bakın. Bu birinci bardağım. Farklı renkler kullanmaya çalışacağım daha iyi anlaşılsın diye. Bu ikinci bardağım. Bu üçüncü bardağım arkadaşlar. Bakın bu arada şu tabanlar arası neydi? X artı 1 santim. Bakın burada da var. Yazıyorum. Gördüğünüz üzere. Buraya da şöyle yapalım. Evet. Şurası yine x artı 1. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. Burası da böyle x artı 1. En son bardağıma bakıyorum. Bakın arkadaşlar en son 6. bardağım burada. Şimdi bir bardağın yüksekliği 12 santim ya. O zaman bakın 6. bardağın tabanı ve yüksekliği arası şurası ne olacak? 12 santim. Arkadaşlar birinci şeklin yüksekliğini şöyle yapabilir miyim? Bakın x artı 1'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane x artı 1 var. Bir de artı ne var? 12 santim değil mi şurası? Bu birinci şeklimin yüksekliği. İkinci şeklimin yüksekliğini bulacağım ve birbirine eşitleyip buradan x'i çok rahat bulabilirim arkadaşlar. Şimdi ikinci şeklimin yüksekliğine bakmaya başlıyorum. Birinci bardağım, ikinci bardağım. Zaten burası bakın x artı 4 yazılmış. Üçüncü bardağım gördüğünüz üzere. Şurası da x artı 4 arkadaşlar. Dördüncü bardağımıza bakacağız. Bunu da ne yapalım? Sarı yapalım. Ve şurası da görüyorsunuz x artı 4. Şimdi arkadaşlar bu son bardağım. Bakın şurası. İkinci şekilde bir bardağın yüksekliği kaç santimdi? Burası 19 santim. O zaman kaç tane x artı 4 var? 1, 2, 3. 3 tane x artı 4 var. Artı kaç santim var? 19 santim. Tamam.
Bu 5'i dağıtıyorum. 5 kere x 5x. 5 kere 1 5. Bir de artı 12'miz var. 3'ü dağıtıyorum arkadaşlar. 3 kere x 3x. 3 kere 4 12. Bir de ne var? Artı 19'umuz var. Düzenleyelim. 5x'imiz var. Burası sayı olarak 17 yaptı. Burada 3x'imiz var arkadaşlar. Sayı olarak burası da 31 yaptı. Fazla olan x sol tarafta olduğu için ben 3x'i de sola atıyorum. Tabii ki eksi diye geçiyor. 17'yi de arkadaşlar sağa atıyorum. Buradan 2x eşittir 14 çıkıyor. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x karşımıza arkadaşlar 7 olarak çıkıyor. Güzel, farklı, değişik bir soru. Ben beğendim soruyu. Devam edelim. Bir markete gelen 4 adet günlük süt kasası ile 6 adet meşrubat kasası market önünde üst üste dizildiğinde süt kasalarının yüksekliğinin 20 santim daha fazla olduğu görülüyor. Görüyoruz. Süt kasaları 20 santim daha fazla. Süt kasalarının her biri x artı 55 santim, meşrubat kasalarının her biri x artı 30 santim yüksekliğinde x soruluyor. Arkadaşlar süt kasalarının toplam yüksekliğini bulacağım. Bir tanesi neymiş? Şurası x artı 55. Tamam, yazıyorum. Yalnız bu süt kasalarından kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı x artı 55 toplam süt kasalarının yüksekliğini verir. Burası süt kasalarının değil mi? Yüksekliği. Meşrubat kasalarına bakalım. Bir tanesinin yüksekliği arkadaşlar x artı 30'muş. Bundan kaç tane vardı? 6 adet. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı x artı 30. Burası da meşrubat kasalarının yüksekliğini verir. Yalnız şu an ikisi birbirine eşit değil. Neden? Meşrubat kasalarının tamamının yüksekliğine bir 20 santim daha eklersem iki yükseklik birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Bakın meşrubat kasaları burası yüksekliği daha kısa. Ona 20 santim daha eklersem süt kasalarının yüksekliğine ne olacak? Eşit olacak. İşlemimizi yapalım. 4'ü dağıtıyorum. 4 kere x 4x. 4 kere 55 arkadaşlar 220 yapması lazım. 6 kere x 6x. 6 kere 30 180 yaptı. Bir de artı 20'miz var. Unutmayalım. Ufak bir düzenleme yapacağız.
Şurası görüyorsunuz toplayınca 200 yapıyor. Mantıken arkadaşlar fazla olan x sağ tarafta yani 6x, 4x'i de sağa atıyorum. Solda 220 var. 200'ü de sola atıyorum. Buradan 20 eşittir 2x demek. Her iki tarafı 2'ye bölersek x buradan arkadaşlar 10 olarak karşıma çıkıyor. Diğer sorumuza bakalım. İki ayrıtı a eksi 2 santim ve 2a artı 1 santim olan dikdörtgen tuğlalar yardımıyla bir duvar örülüyor. Duvarın sol kısmında tuğlalar yatay kullanılırken sağ kısmında dikey kullanılıyor. Bize A soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın dikkat edin. Şimdi bir tuğla var elimde. Şöyle yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? Şimdi bakın. Şurası 2A artı 1 santim. Şu kısım ise A eksi 2 santim. Burada bakın yanılmayın. Şu yükseklikler A eksi 2. Görüyor musunuz? Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Ne var arkadaşlar? A eksi 2 yüksekliği var. Diğerine baktığınızda bakın şurası, burası 2A artı 1. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. 3 çarpı 2A artı 1. Şu durumda tamamen yükseklikler birbirine eşit. İşlemlerini yapalım. 7'yi dağıtıyorum. Bakın 3'ü dağıtıyorum arkadaşlar. 3 kere 2A 6A. 3 kere 1 3 yaptı. Fazla olan A, şurası A yapalım. Sol tarafta 6A'yı da sola alıyorum. Sağda 3 var. Eksi 14'ü de sağa alıyorum arkadaşlar. 7A'dan 6A çıktı. A kalır. Burası da 17 olarak karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.